Hemen eridi kar. Buraya karı çekecektim. Bir çıkayım hele. Ayakkabılar nerede ya? Ay be. Şöyle arkayı bir dolanayım şöyle. Oo. Demin yerler bembeyazdı. Arabanın üstü bembeyaz olmuş. Karlar yağmış. Ay be. Kardan görünmüyordu araba. Ay. Evlerin üstü kar. İlk kar yağdı. Biraz soğuk kesilir. Benim işler de yarıda kaldı. Böyle. Neyse yine devam ederim. Ya. Şuraya bir bakayım. Fazla ot yok burada ama geçen de biraz aldım. Şu bahçenin otunu alırken yine su göllenmeye başladı. Ya burası da sökülecek de. Hep park yerinde de böyle oluyordu. Geçen bu yazın söktüm. Yeniden yaptım. Vay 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 vay. Oo. Sular bidona şakır şakır akıyor. Soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Bakalım kendime ne iş bulacağım. Ha burayı bakayım şu camdan ama pek görünmüyor. Usta ne yaptı? Banyoyu bitirdi mi? Hiç haberim yok. Daha bu içeri işine bakarım. Eğer boya al dedim. Boya aldıysa bugün içeriği boyarım. Ha şurada domatesleri koydum. Ben unuttum bunları ya. Vallahi. Aa, bunları ben unuttum. Neyse şunları alayım da. Bir bunlar kalmış dalında. Salatalık. Herhalde yağmur durmayacak. Bir yandan yağmur, bir yandan kar. Belki boya aldıysa ben boya yaparım. Şu ayakkabılarımı da alayım, içeri ıslanmasın. Of, of, of.